Ya çok peşisi başkan. Çünkü kuri, hame o kuri di, bas kuri kuri.
Em ê rakin îdî ya îro dawî ye, xilas dibe.
Şuna.
Erê wala.
Gelo heta îro dile bir
Valla çok iyi bulduk. Şemdinli'de ilk kez böyle bir şey açılıyor. Halkımıza hayırlı olsun her şeyden önce. Epey de ilgi varmış. İnsanlar gelip burada okuyorlar, alıyorlar. Tabii bizim de bir katkımız olsun diye biz de gelip birkaç tane kitap aldık burada. Şemdinli'ye hayırlı olsun diyoruz. Bu tip etkinliklerin daha çok olmasını diliyoruz. Bundan sonra halkımızın bilinçli olması için, bilgilenmesi için, kendi kültürlerini, kendi özgeçmişlerini, tarihlerini daha iyi anlatabilmek için, öğrenmek için bu tip etkinlikleri canı gönülden herkes desteklemeli diye düşünüyorum.
Destpêkê de ez bêjim em xêr hatin ser çawa, silav û rêz. Wek hûn jî dibînin yekem car e pêşangehek, fuareke pirtûkan li Şemzînan bi saya Kurdî Dera Şaxa Şemzînan û Weşanên Sîtavê ya ku li Wanê vebûye, alîkariya wan hate vekirin, organîzekirin. Em gelê Şemzînan gelekî keyfxweş in, xweşhal bîn ku yekem car pêşangeheke pirtûkan vê derê vebû. Gelek.